Herkese günaydınlar. Bugün gece saatlerinde Yengeç Burcu'nda dolunayımız gerçekleşti. Mars kavuşumlu bir dolunay, oldukça önemli. Oldukça stresleri içinde barındıran bir dolunay. Duygusal stresleri özellikle barındıran bir dolunay. Bu dolunayla birlikte dolunayın gerçekleşmesinden hemen sonra Ay Mars ile de bir kavuşum yazıyor. O yüzden öfke patlamalarını, duygusal yoğunlukları, duygularımızı üst safhada yaşamaya, aileyi, milleti, ulusu korumak için oldukça daha sert tavırlar içinde olmaya, daha korumacı, daha kollayıcı davranmaya, yeme içmeyle ilgili daha fazla düşmeye, duygusal açlık yaşamak gibi birçok konuyu içinde barındırıyor. O yüzden önemli bir dolunay. Peki bu dolunayda sizleri neler bekliyor? Genel anlamda burçlarınızı neler bekliyor? Bunlarla ilgili video şu an YouTube kanalımda yüklü. Onu da burada göreceksiniz, izleyebilirsiniz ve sizleri neler bekliyor vakıf olabilirsiniz.